Yalan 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 yalan, bir sürü bir kamyon böyle çöp bilgi piyasada ya. Dürüst olmak bu kadar ucuz mu oldu ya? Sana ne katıyor mesela? Az evvel bilgisayar. Önce bir hoş geldiniz diyeyim olmazsa size ya. Direkt konuya badozlama dalıyorum bazen. Gereksiz yere. Hoş geldiniz. Bilgisayara daldım, birazcık edit yapıyordum bir ekran başında. Arada da şöyle motosiklet içerikleri falan izleyeyim dedim. Neler var neler yok diye. Bizler de merak ediyoruz. Yeni haberler, gündemler, yeni yeni böyle bilgilendirmeler falan. Tabi arada da ayıkladıklarım oluyor. Sallayanlar çok fazla. Onlara da şaşırıyorum. Yorumlara bakıyorum. Tabi insanlar giydirmiş ama yorumun karşılığında bir cevap yok. Sadece lafı yedikleriyle kalmışlar. Bu da ilginç. Adam, sen bir haber yapmışsın. Motosiklet adına bir ürün tanıtıyorsun. Şöyle kullanmanız lazım, böyle kullanmanız lazım. Ürün şöyle güzel, böyle garantili. Valla o kadar çok alışveriş yaptığım yerler oldu. Orada bile Hasanpaşa'da yalan olmasın, mırın kırın yaptıkları durumlar söz konusuydu. Faturalı olduğu halde hatırlatıyorum. O kadar da böyle çok tüketici taraftarı değiller, haberiniz olsun. Yani ürünün garanti kapsamı şöyleymiş de ürünü böyle kullanıyormuşsun da IP bilmem ne sertifikası falan varmış. İki tane adamın, bir adamın iki dudağına bakarsınız. Ya bu kullanıcı hatası der gelir geçer. Bilmediğiniz markalar için konuşuyorum. Bunlar Hasanpaşa'da da mevcut. Hani böyle bizim sürekli uğradığımız nokta var ya İstanbul'da. Oradan bahsediyorum. O kadar da ucuz değil yani. Bir de adını duymadık. Rüştünü ispat etmemiş. Piyasaya daha yeni çıkmış. Bu kadar da yani sallamak diyorum ben buna. Bu kadar komik olmaya da gerek yok. Ya abi bu mal daha yeni çıktı. Daha rüştünü ispat etmemiş. Belki 10 tane bile satmadı. Tamam, sen bunun videosunu yapmışsın. Güzel de arkadaş ben bunu anlıyorum. Çoğu kullanıcı da anlıyor. Millet enayi değil. Yani bunu sen de biliyorsun. Bunu böyle çok deli gibi, divane gibi satmayacağını sen de farkındasın. Belli bir sponsor anlaşmam var. Tamam, paranda da gözümüz yok ama ya tanıttığın ürün o kadar da kaliteli değil be kardeş ya. Ya bunu anlatıyorsun da yani bunu Yunan vatandaşına satmıyor musun? Ya bunu bizim insanımız alacak. Yani bir opsiyon koy. O konuştukların lafların arasına de ki değerlendirmeyi almanızı öneririm. Bence güzeldi, şöyleydi, böyleydi diyerek bir opsiyon koy. Araya bir boşluk koy bari.
Şöyle güzel, böyle kullandım. Ya kaç kilometre kullandın? Gerçekten samimiyetle ya. Ya bu kadar da sallamayın yani. Bu kadar da ucuz değil bu iş. Motosiklet camiasındaki insanlar da aptal değil. Ama sen onu aptal yerine koyuyorsun. Benim canımı sıkan taraf bu. Bu işe daha yeni başlayan kardeşlerimiz var. Heves edip giriyorlar. Aman arkadaşlar, bir tane daha video çekmiştim bununla alakalı. Bugün oturdum yine bilgisayar başına. Abuk subuk şeyler izledim valla. Değmez yani. Orada iki tane izleyici kapacağım diye bu kadar da teknik bilgilerden. Ya şöyle de ki bir ürünü daha yeni kullanıyorum. Firmada gerçekten ürünün arkasında durduğunu söylüyor. Ürün çok iyi, müşteri odaklı çalışıyorlar. Garantili sertifikaları var. Ya her ürün yurt dışına geldi mi garanti kapsamını zaten karşılamak zorunda. Ürünün yedek parçası olmak zorunda. Ama zaten Türkiye'de garanti şartları nasıl ilerliyor? Adam diyor ki kullanıcı hatası. Ya ben bunu nasıl bozmuş olabilirim mesela? Ne yapmış olabilirim? Ya bir arkadaşımızın bir tane kaskı vardı. Furkan, ona da selam olsun. Ürünü aldı. Eiro muydu neydi? Abuk subuk da bir isim vardı kaskın. Üstünde böyle sarı sarı çizgiler var. Benim kasktaki olduğu gibi. Ya ürün 6 aylık. Götürdü bunu aldığı yere. Dedi ya bu sarı çizgiler böyle solmuş gibi var. Çünkü altta kalan kısımlar, yani pek güneş görmeyecek olan kısımlar daha böyle parlak yeşili var böyle, tamam mı? Ama üst taraf, tam kaskın üst kısmı böyle renk atmış gibi olur ya böyle. Böyle uzun yıllar güneş görür de renk yerindedir ama mattır artık. Aynı o hale geldi. Ben de dedim ki Furkan buna bir götür. Aldığın yerle önce bir konuş. Sen buna para vermişsin. Konuştular, dediler ki ya buna yapabilecek bir şey yok. İsterseniz işte bunu alalım. Arada bir farkını da alalım falan. İşte size uygun fiyatlı, arada farkını alalım değil pardon. Bu ürünü alalım. Bunu siz kullanmaya devam edin. Size yeni bir kask verelim. İşte onu da %50 indirimle size özel böyle bir şey yapmış olalım. Ya bu da cazip de. Abi sen benim işimi çözmedin. Üzerine ben atıyorum 20 bin liraysa yarı yarıya 10 bin lira kask için ekstra para verecek bu adam. Tamam, cazip gibi gözüküyor da sence işi çözecek mi? Ya bilmiyorum, tartışılır işte yani bu kısmı bir acayip. Kullanıcı hatası mı? Güneş hatası mı? Ne diyeceğiz biz? Abi ürün problemli işte. Yani bunu çözemiyoruz. Biz bunu bir türlü atlatamıyoruz Türkiye'de. Hani diyoruz ya Avrupa Birliği'nde, Avrupa'da böyle şeyler asla yaşamaz. Herhalde abi. Ya sen buradan tüketici hakem heyeti olacak adama diyeceksin kardeşim eğer bu faturalı ürün. Ya biz de aslında bakma haklarımızı aman aman da aradığımız falan yok. İşin özünde. Ya iyi tamam diyorlar. Boynumuzu büküyoruz, sineye çekiyoruz. Yani yaptığımız tek şey bu. Yapacak bir şey yok diyoruz.
En meşhur kelimemiz, yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok, hallederiz. Bundan dolayı yaşıyoruz. Yani bu problemlerin gelme sebebi doğal olarak bunu yaşamaya da devam edeceğiz. Kışın yağmurda bu yol trafik olurdu da şimdi daha henüz kışa girerken havaların serinlemesiyle nereye bağlasam diye düşünüyorum şimdi. Bu ne olabilir mesela? Alışığım bu yolun trafik olmasına da saat 8 ilginç. Hava daha yeni karardı, kararacak. Neyse efendi efendi gidelim şuradan. Bize yol, her yol açık. Avrupa kriterleri gibi bizim burada garanti süreçlerimiz ilerlemiyor. Bu bir elektronik eşya olabilir. Herhangi bir almış olduğunuz ürün mamul olabilir, mutfak gereci olabilir vesaire vesaire. Yaşamış olduğunuz yüzlerce sorun vardır. Kombi için bir servis çağırdım. İyi de bir marka. Adam geldi, baktı, etti. Tamam dedi, şunun bilmem nesi değişecek dedi. Adamın işi bitti. Formu aldı, yazacak. Tableti aldı, model seri numarayı bir girdi. Dedi beyefendi bu ürün garantiliymiş. Evet dedim. Ama dedi söylemediniz. Ne alakası var dedim söyleyip söylememekle. Uzatılmış bir garantisi olması lazım. Evet dedi, sistemde görüyorum. Parçayı da değiştirdi bu arada. Devreye aldı, çalışıyor cihaz. <laughs> Onlar üçkağıtçı davranınca biz de onlardan öğreniyoruz nasıl karşılık verebileceğimizi, nasıl savaşacağımızı. Ya dedi keşke dedi söyleseydiniz garantili olduğunu dedi, ona göre işlem yapardık. Mesela dedim ne yapardın? Ya garantide tutmazdık da dedi, farklı bir işlemle dedi olayı yönetirdik gibi böyle tuhaf tuhaf laflar söylüyor. Ben de anlamadım ne demek istediğini. Sen dedim bunu garantiden mi çıkartacaktın yani? Ne diyecektin? Kullanıcı hatası mı diyecektin yine? Yani yok da diyor, kullanıcı hatası demezdik de diyor. Yani dedi farklı bir yeri dolduracaktık dedi. Ya dedim kardeş sen bari dedim söyleme yere ya. Ya sen bana dedim fatura kabartacaktın. Ben anladım dedim. Sen şimdi böyle söyleyince dedim anlıyorum yani hal ve hareketlerinden. Sen dedim faturayı bize dedim iteleyecektin. Öyle gözüküyor. Öyle anlıyorum dedim. Yok ya beyefendi falan dedi. Ya dedim boş ver, ben söyler miyim sana? Bu ürün garanti kapsamında ve sen bu hareketlerinle yani bunu aleni dedim bir şekilde şu anda söyledin. Hani döndürüyorsun lafı ama farkında değilsin. Sen bize iteleyecektin dedim bunu. Faturayı bize kesecektin. Bunun dedim ne olduğunu sen dedim benden daha iyi biliyorsun. Sen daha iyi farkındasın. Burada dedim yan kıvırma şimdi. Bize de dedim şey yazacaktın şimdi garanti kapsamındaydı diye. Yani işin özü Türkiye'de öyle bir şeyiniz arızalandığı zaman aldığınız ürün elinize patlayabilir. Adam sana yazar iki kelimeyle der ki ya bu garanti kapsamına girmiyor. Bu hukuku, bu standartları siz karşılamamış oluyorsunuz deyip çıkar işin içinden. Senin de ruhun duymaz. Yazar oraya bir de parasını. Kärcher marka yıkama makinem var. Bir de büyük makinelerden böyle götürdük servise, arızalandı. Arıza da değil, çalışıyor da basınç azaldı birden. Biliyorum.
Genelde bunların keçeleri sızdırmaya başlıyor. Hiç memnun kalmadım. Müşteri hizmetlerine önce ulaşamıyorsunuz. Bayi araştırmasını, servis araştırmasını kendim yaptım. Dudullu'da XPR vardı. Gittik götürdük oraya. Baktı adam ya dedi ürün garanti kapsamında iyi makine almışsınız dedi. Biz bir bakalım dedi, size haber veririz. Tamam. Aradan zaman geçti. Olay kaç sene olmuştur? 5 sene olmuştur. Götürdük makineyi. Adam bizi aradı. Gelin alın makineyi. Alacağız. Makine 3000 lira 600 TL şey çıktı. Servis bedeli. Bu niye dedim ben bunu ödüyorum? Efendim keçeler dedi aşınmış. Diyorum belli, keçelerin aşındığından dolayı zaten basınç oluşturmuyor makine. Farkındayım. İşte bu biraz kullanım hatasıyla alakalı bir şey dedi. Dedim nasıl kullanıcı hatası? Bu dedim 20 dakika kullanırsın bu makineyi, basınçlı yıkama makinesini. Ha evet dedi, biliyorsunuz bile dedi. Hani nasıl kullanılması gerektiği, 20 dakika kullanırsın basınçlı yıkama makinesini. 20 dakikada dinlendirirsin. Yarım saat dinlendirirsin. Formülü budur, ısınmaz. Su üzerinden geçer. Bir çelik gövdeye sahip değil çünkü plastik bir altyapısı var. Ondan kaynaklanıyor bu. Bunun bir de metal gövdeli olanları var. Dedim ben bunun kullanım şeklini de biliyorum. Hani nasıl kullanıcı hatası olmuş olabiliyor? Yani bana bunu dedim bir anlat. Ben de dedim anlayayım. Ya bu o garantiye girmiyor dedi. Abi dedim Allah aşkına söyle bana dedim. Ya ne garantiye giriyor mesela? Basınçlı yıkama makinesini kullanıcı hatası olarak ben dedim bunu nasıl bozabilirim? Bana tarif et. İzahatını bana yap. Ben de dedim seni dinleyeceğim. Allah aşkına dedim anlat ne olur. Dinliyorum dedim seni. Benlik dedi bir şey yok. Bu dedi prosedür bu şekilde. Elimizden de dedi bir şey gelmez dedi. İyi dedim peki. Döndük. 3000 liraya aldığımız makineye 600 lira 650 lira servis bedeli ödedik. Aynı olayı, hatayı yine yaklaşık 1-2 ay sonra tekrar yaptı. Ya abi şimdi bir daha gider misin sen? Hani sütten ağzı yanan mevzusu var ya. O hadisenin aynısını yaşadım ben. Kaldırdım attım. Piyasa malı boş marka yıkama makineleri aldım. Müşteri hizmetlerine mail attığım halde cevap bile vermemişlerdi. Canları sağ olsun. Bunu da her yerde anlatırım. Kimse kusura bakmasın. O yüzden birinden bir laf duyduğunuz zaman o adamın tecrübesini dinleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.